Tamam. YouTube. Arkadaşlar geziniyoruz. İstanbul sokakları. Burada sokaklar <laughs> fazlaca dar. Araba geliyor.
Ne çekiyorsunuz?
Buraya bak. Vloga başlıyoruz, tamam mı teyzeciğim? Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün biz dışarı çıkıyoruz, bir yerde kar oynayacağız ya da.
Evet, kar oynamaya gidiyoruz. Çünkü Erzurum'da kar yağdı, değil mi?
Evet, dün o kadar yağdı ki vallahi böyle <laughs> olacağını düşünemi, düşünmemiştik.
Böyle olacağını. Evet. O yüzden bugün de çıktık, oynayacağız.
Evet, kar erimedi hala zaten.
Hı hı.
Çok var. Erzurum kar içinde kaldı zaten.
Aynen öyle. Çak.
Evet. Bay bay. Gittiğimiz yerde tekrar buluşacağız. Bay bay.
Bay bay. <laughs>
Niye gülüyorsunuz?
Merhaba demek ister misin?
Merhaba, baksanıza şu an kardasının yanındayız.
Bakayım. Evet, küçük bir kar dağı varmış burada.
Ve büyük bir karda.
Vlog çekmek istedi ve vloga blok üç diyor. Teyze blok üç çeker misin? Diyorum ki tamam çekerim.
Teyze.
He canımın içi.
Bak şu an. Ama hani kardan adam yapacaktık?
Hadi yapalım. Benim eldivenlerim yok ama yapabiliriz. O da bir sütun galiba.
Aa, bu ne be?
Tavşan mı?
O gergedan gibi bir şey mi? Eski dinozorlardan. Biliyoruz. Ben sağ mıyım?
Ah Asaf girdik.
Sen or ben ortayım sen.
Sığdık. Anne bizi çeksin.
Tamam hadi.